Herkese merhabalar dostlar. Bu videomuzda Samsung Galaxy A12 PUBG oyunuyla test ediyoruz. Dilerseniz cihazımızın oyun içindeki grafik ayarlarını gösterelim sizlere. Cihazımızda maalesef jiroskop desteği bulunmuyor. Birçok arkadaşımız bazen soruyor. Düşük grafik ayarlarıyla başlıyoruz ve yavaş yavaş çıkabilecekleri en son ayarlara kadar çıkaracağız. Cihazımızın 4 GB RAM'i var. Cihazın kalbinde MediaTek Helio P35 Yonga seti bulunuyor. Şuraya bir pusalım. İlk leşimizi alalım.
The blue team has scored for the first time.
Gerçi arkadaşlarımız ilk rakibimizi öldürmüş.
Expired!
Biz de kendi skorumuz olarak ilk leşimizi biz de aldık. Şöyle bir kayalım burada. Şu anda herhangi bir şekilde kasma ve donma yok. Oyuna yeni giriş yaptık zaten. Bakalım oyunun ileriki safhalarında cihazımız donuyor mu, ısınıyor mu? Zaten cihaz ısındıktan sonra haliyle donmaya başlıyor. Çünkü cihaz ısındığı zaman işlemci hızını düşürerek yavaş yavaş kendini soğutmaya çalışıyor. Şurada bakalım şunların hepsini öldürebilirsem. Bu ne? Bir tanesini öldürdük gerçi ama bunu da bir vurmaya çalışacağız.
Killing spree for the blue team!
Bir tanesini öldürdük. Onlar da bizi öldürdüler. Şu anda herhangi bir şekilde bir kasma ve donma söz konusu değil. Cihazın arka tarafında da herhangi bir şekilde bir ısınma şu an için bulunmuyor. Şöyle konteynerları vesaire görüyorsunuz. Ambarı vesaire. Şu anda herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Cihazımızın 4 GB'lık bir RAM'i bulunuyor. Zaten normal şartlarda siz cihazınıza WhatsApp gibi, Facebook gibi, Instagram gibi uygulamalar yüklerseniz haliyle boştayken bile 1 GB'dan fazla RAM tüketimi yapıyor. Haliyle geriye kalan 2,5-3 GB'lık RAM'i de oyun için kullanabiliyorsunuz. Ama PUBG oyunu çok fazla RAM tüketen ve uygulama içerisinde donanım tüketen bir oyun olduğu için zaman zaman bazı cihazlarda donmalara neden oluyor. Şu ana kadar bu cihazla alakalı olarak herhangi bir donma yok. Şu anda grafikleri görüyorsunuz, rakip oyuncuları görüyorsunuz.
The blue team is in the lead.
İlk başta oyunla alakalı olarak kötü diyebileceğimiz bir şey olmadı ama cihaz içerisinde jiroskop desteği bulunmuyor oyunda. Bir arkadaşı daha öldürdük. Takımımız 24'e 8 önde. Şu ana kadar herhangi bir şekilde konteynerların rengini falan görüyorsunuz. Bir yırtılma, bir kumlanma vesaire söz konusu değil. Şu anda iyi bir şekilde oynuyor ama en düşük grafik ayarlarında oynuyoruz. 27'ye 10 öndeyiz. Bu maçı büyük bir ihtimalle alırız. Yine öldük. Oyunumuzun içine tekrar gidelim. Şu anda dokuları vesaire görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde bir sıkıntı vesaire söz konusu değil. Neyse oyunumuza devam edelim. İleriye doğru bir gidelim bakalım. Grafikleri falan görüyorsunuz. Şunu öldürdük. Şunun da ağzını burnunu dağıtırsak kill sayımızı arttırdık. 9 tane leşimiz var. Bir tanesi kayarak geldi. Bunu yakalayabilirsek öldürebilir miyiz ama tabii jiroskop desteği olduğu zaman jiroskopla iyi oynayan bir oyuncu için muazzam avantaj sağlıyor jiroskop desteği ama maalesef işte cihazda jiroskop desteği bulunmuyor. Gerçi ben jiroskopla iyi oyun oynayan biri değilim ama iyi oyun oynayanlar için jiroskop desteği çok çok iyi.
Perfect win.
Neyse şunu bir vurabilirsek. Arkadaşlar bir de oyun içerisinde internetin hızı da çok çok önemli. Yani cihazın donanımından ziyade bence en önemli kriterlerden bir tanesi bağlı olduğunuz internet. İnternetiniz ne kadar hızlıysa o kadar avantajlısınız. Zaman zaman yani şeyimiz yükseliyor, MS'miz falan yükseliyor oyun içerisinde. Haliyle böyle olduğu zaman oyunda bazen takılmalar olacaktır. Şu ana kadar bir sıkıntı yok ama yavaş yavaş cihazın arka tarafı sanki dolmaya, ısınmaya başlıyor. Neyse ilk maçı kazandık. Dengeli grafik ayarlarında ve kare hızı olarak da ortaya alalım. Bakalım bundan nasıl bir performans verecek. İlk ayarlarda herhangi bir sıkıntı olmadı. Arka tarafta biraz bir ısınma falan oldu ama bütün cihazlarda olur yani. Elektronik cihazlarda oyun oynarken, daha doğrusu akıllı telefonlarda oyun oynarken, bilgisayarlarda oynarken biraz bir ısınma söz konusu oluyor. Bakalım bu ayarlardan nasıl?
First point for the red
Şunu belirtmem gerekiyor ki az önceki ayarlardan biraz daha zor olduğunu söyleyebilirim. Grafik ayarlarını yükselttiğim için sanki cihaz biraz daha ağır çalışmaya başladı. Hatta ben ateş ediyorum. Farkındaysanız ateş ettim, o benden önce beni öldürdü. Yani benim avantajım vardı, ben ateş ettim ama onlar beni öldürdü. Neyse bir tanesini indirdik. İlk leşimizi aldık. Ya bu grafik ayarlarında arka taraf biraz daha ısınmaya başladı. Muhtemelen cihazın ısısı yükseldikçe işlemci hızını düşürüyor. Hızını düşürdü yani kendini soğutmaya çalıştığı için hızını düşürüyor. Hızını düşürdüğü zaman da oyun içerisinde hafif hafif kasmalar oluyor. Şu anda arka tarafında hafif bir ısınma söz konusu yani. Yavaş yavaş ısınmaya başlıyor ve ben bunu hissedebiliyorum arka tarafındaki ısıyı. Neyse şunu da indirdik. Buralara bir yere pusarsak belki aradaki farkı kapatırız. Çünkü karşı takım gerçekten de bize bayağı bir üstünlük sağladı. Bir tane daha indirdik ama biraz daha bir kişi daha geliyor. Bunu da indirebilir miyiz? Arkadaşlar hafif hafif donmaya başlayacağız. Şu anda döndüremiyorum. Şu anda döndüremiyorum yani. Dönmüyor. Beni öldürecek büyük ihtimalle. Neyse onu da indirdik. 5. leşimizi aldık. Kill sayımızı biraz daha arttırabilirsek takım olarak ileri geçebilirdik ama büyük bir ihtimalle bu maçı kaybedeceğiz. Çünkü 10'a 18 gerideyiz. Yani az önceki grafik ayarlarına göre şu anda bayağı bir zorlanıyorum diyebilirim. Çünkü cihaz grafik ayarlarını yükselttiğim için ağır hareket etmeye başlıyor. Yanlışlıkla mikrofona vesaire bastım. Neyse.
Arkadaşımız el bombasını attı. Şu anda herhangi bir şekilde grafiklerde bir yırtılma vesaire söz konusu değil ama oyunda oynarken ben o ağırlığı hissedebiliyorum. Yani avantajım olmasına rağmen onlardan daha öncesinden ateş ediyorum ama oyuncular kaçıyor ya muhtemelen. Bakın indirdi beni. Konuşurken indirdi beni oyuncu. Neyse tekrardan oyunun içine doğru gidelim. Şu anda 12'ye 27 rakip takım ön tarafta. 4 GB RAM biliyorsunuz, oyunun yanına 2-3 tane de sosyal medya uygulaması falan kurarsanız zaten 1 GB'dan fazla bu uygulamalar kullanıyor. RAM tüketimi yapıyor. Haliyle geriye 4 GB'lık RAM'li bir cihazla oyun oynuyorsanız zaten geriye 3 GB hatta 2.5 GB'a yakın bir şey kalıyor. PUBG oyunu da grafik ayarları yükselttikçe daha fazla donanım kullanıyor. RAM fazla kullanıyor ve arkadaş kayarak çok müthiş bir şekilde önümüzden geçti. İnşallah öldürebiliriz. Evet, onun kafasından indirdik. Şu anda 16'ya 32 gerideyiz. Muhtemelen bu maçı kaybedeceğiz ama ne kadar götürebilirsek götüreceğiz. Bakın ateş ediyorum şu anda. Yani avantajım olmasına rağmen bile cihaz yavaş yavaş donuyor ve arka tarafındaki ısı her geçen an biraz daha artıyor. Isı arttığı için de cihaz donmaya başladı. Hani grafiklerde şu anda görüyorsunuz herhangi bir yırtılma vesaire söz konusu değil. Renklerde bir solma, bir kumlanma vesaire yok ama cihaz ağır hareket etmeye başlıyor. Yani şu anda muhtemelen bu maçı kaybettik. Neyse ama cihaz ilk grafik ayarlarında fena değildi. Ama şu grafik ayarlarında cihaz sıkıntılı bir şekilde oynuyor. Bakın şu anda ben adama ateş ediyorum. Muhtemelen o beni öldürecektir yani. Avantaj bende olmasına rağmen dünyanın mermisini de harcadım. Başka bir taraftan biri bizi vurdu. Neyse. Maalesef öldürdüler bizi.
Hoşumuza mı
Arkadaşlar cihazımızın PUBG performansı böyleydi. İlk ayarlarda sıkıntısız bir performans vaat ederken grafik ayarlarını yükselttikçe cihazın arka tarafındaki ısı arttı. Arka taraftaki ısının artmasıyla beraber cihazın kalbindeki işlemci hızını düşürdü. Hızını düşürdüğü için de zaman zaman donmalar oldu. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videomuzun açıklamalar kısmında bir oyun kanalımız var. Onun da linkini koyacağım. O kanala da abone olup videolarını izlerseniz çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Sevinirim.